Selamun Aleyküm. Kıymetli kardeşlerim. Hastalıklar insan için bir imtihandır. İnsana sağlığın kıymetini öğretir hastalık. Rabbini ve ölüm gerçeğini hatırlatır. Kalbini yumuşatır, merhametini artırır, sağlığını korumak konusunda bilinçlenmesini, tedbirli olmasını sağlar. İslam'a göre bir insan hastalandığında iki şeyi birlikte yapmalıdır. Biri perhiz yapmalı, ilaç kullanma ve gerektiğinde ameliyat olma gibi maddi tedaviye başvurmalıdır. Diğeri ise moralini bozmamak, Allah'tan şifa vermesi için dua etmektir. Peygamberimiz hastalara dua edilmesini teşvik ettiği ve kendisinin de dua ettiği hadis kitaplarında bildirilmektedir. Hazreti Ayşe validemizin bildirdiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aile fertlerinden biri hastalandığı zaman sağ eliyle hastayı sıvazlayıp "Ey bütün insanların Rabbi olan Allah'ım, bu hastanın ıstırabını gider ve ona şifa ver. Şifayı veren ancak sensin, senin şifandan başka şifa yoktur. Bu hastaya öyle bir şifa ver ki ondan hiçbir hastalık izi kalmasın" diye dua etmiştir kardeşlerimiz. Biz de bu şekilde duamızı yapalım inşallah. Gerekli tedbirleri alalım. Allah'a emanet olun inşallah.